Evet.
Ne yapıyorsun Denizciğim? Bebeğini mi gezdiriyorsun?
Evet.
Aa, burada bir dondurmacı var, sesleniyor. Aa, dondurmacı. Nereye gidiyorsun Deniz? Bebeğine dondurma mı alacaksın?
Evet.
Aa, bebeği dondurma istemiş.
Ben ona.
Sen de mi yiyeceksin?
Evet.
Hadi de gidelim dondurmacıya. Aa, dondurmacı, dondurmacı, ne kadar güzel dondurmaların var senin böyle. Bir sürü küllahın var. O pastaların bile var.
Anne, dikit burada.
Rengarenk, çilekli, kakaolu.
Anne dikit bebeğim buradaydı.
Aa. Bebeğine dondurma mı yedireceğiz şimdi?
Bebek annenin bundan.
Neyli onlar? Bundan bundan değil. Neyli onlar? Bilmez dondurmacı.
Bu senin.
Kakaolu istiyoruz. Başka?
Bitti beyaz.
Bir tane de vanilyalı istiyoruz. Bunlar kimin için? Bebeğin için mi?
Şimdi bunlara da istedim.
Ha, çilekli de istiyormuş. Kakao. İki tane ayrı ayrı istiyoruz mavi dondurma. Hem Öykü için hem Deniz için istiyoruz.
Bu bebe.
Bizi tamam, onu bebeğe verelim, evet.
Bu benim. Hayır bu bebe. Hayır bu büyük.
Bebeğin.
Bu büyük.
Aa evet, bu büyük ama bebek hasta olur.
Bu bana göre.
O Deniz'e göre. Şimdi bebeğini hazırla bir tane.
Bebe bebe. Lütfen bu bebeği de küçük.
Lütfen bebeğime de küçük dondurma istiyorum. Hangisinden koyacaksın?
Bebe.
Aa evet, bebekler çilekli dondurmayı sever.
Hayır bu benim.
Tamam, mavi dondurmayı da severler. <laughs> Hadi bakalım, bebeğinin dondurmasını da ver. Al bakalım, bebeğinin de eline tutuştur. Yedir, sen yedir, o daha çok küçük.
Evet.
Sen yedir bebeğini.
Bak.
Parasını ne zaman vereceksin?
Bu normal bizim bitti de doğru.
Ha. Aa bak, diyor ki bundan da satıyorum diyor.
Bak.
Bak, hem kakaolu hem çilekli pasta da satıyormuş.
Şeye bunu.
Tamam, bunu sevmedim. Aa. Bebeği sevmemiş ya bu pastayı.
Anne gitti.
Dondurmacı, dondurmacı, bebeğine istersen pasta ver. Dondurmayı sevmemiş.
Bundan ekledim bundan.
Evet evet, pembeden istiyor.
Bu da anne. Benim abim var.
Tamam, pastayı bebeğine ver diyor sana.
Bu bebe bebe.
Çilekli pasta yesin senin bebeğin. Hadi bakalım, ver bebeğine.
Baba. Bu patladı abi.
O da mı dondurma? Paranı almayacak mısın dondurmacı? Neden güle güle diyorsun? Hani para?
Ay bir de
Hadi bakalım paramı ver, paramı ver diyor sana.
Bu bitti.
O bitti.
Şimdi benim daha var.
Dondurmacı, dondurmacı ilk önce Deniz yiyecekmiş, bitirecekmiş, öyle parasını verecekmiş. Olur mu?
Mama.
Tamam. Başka neler varmış burada ya?
Bitti, bitti.
Oo.
Bitti.
Bitti mi dondurma? Parasını ver.
Abaya. Hayır.
Dur parasını al ilk önce. Dondurmacı parayı al ilk önce, sonra düzeltirsin oraları. Bence bu dondurmacı para istemiyor. Vermesek mi para acaba? Dondurmacı.
Hadi bari bana bir açıyor bana.
Hadi görüşürüz. Hadi bakalım bebeğimizi de dolaştıralım birazcık.
Açıyor bana.
Tamam, bebeğini dolaştır birazcık ondan sonra.
Anne geldi.
Mavi nereye çıktın anneciğim sen?
Bitti.
Bebeğini gezdirmeye mi çıktın? Aa, bu ses ne? Aa, dondurmacının sesine bakın. Dondurma, dondurma diye bağırıyor. Aa, dondurmacı, dondurmacı, ne kadar çok dondurman var senin böyle.
Evet, çok abim var.
Ay ne kadar güzelmiş burası. Niye daha önce gelmedik biz buraya Mavi?
Tamam. Öyle tamam. Öyle buna. Bebe. Tamam, öyle buna.
Çilekli, kakaolu, vanilyalı. Oo, ne kadar büyük dondurma.
Bunu olmaz.
Kakaolu istiyormuş.
Olmaz bunu. Bak bundan doğdum. Üstü.
Diyor ki pembeyi çıkart diyor. Kakaolu koy bana diyor.
Ama bu benim.
Ama şimdi sen dondurmacısın artık, senin yok. O ne isterse onu vereceksin.
O bacak tamam. Bunu doyduk.
Tamam.
Hayır.
Al bakalım Mavi.
Şimdi bebe doyduk.
Beğendin mi Mavicim tadını? Mavi nasıl tadı dondurmanın?
Şimdi bebe dedi, bunu dedi.
Güzel mi? Bebeğine de baksın tadına. Oh. Oh, çok güzelmiş tadı.
Bu olmaz.
Bebeğine de bir tane dondurma hazırla dondurmacı, dondurmacı.
Hayır. Bu da bebe değil.
Aa, bu da bebeğinin dondurması.
Hadi mama bitirdim.
Aa, dondurmamız düştü. Aa, ne yapacağız?
Baktım abi, baktım.
Başka onu vermeyelim. Yerden bir şey yememeliyiz. Hasta oluruz.
Bir daha, bir daha.
Bir tane daha hazırlar mısın dondurmacı?
Tamam.
Bir tane daha.
Bakta yok şimdi bunu.
Tamam. Hadi bakalım bir tane daha dondurma hazırla bize.
Şimdi bunu. Anne bak.
Aa! Hadi dondurmanızı hazırlayın. Hadi bebeğine dondurma hazırla.
Ayın buyur. Ah, bu pit oldu.
Hadi bakalım bebeğimize de bir tane dondurma.
Bu ölü, bunu doğru değil.
Çilekli dondurma mı hazırlıyorsun bebeğine?
Ayın.
Ver bakalım.
Bak büyütü.
Hadi ye bakalım, ye, ham ham ham.
Bak büyütü.
Onu da mı düşürdün?
Ay evet.
Aa, bütün dondurmaları düşürüyor bu Mavi ya.
Bebe bebe.
Mavi bütün dondurmaları düşürdün.
Hadi bebe, bu bebe.
Hoppa.
O mavi yine mi düşürdün ya? Of of.
Asiye, hadi mavi, Asiye mavi de.
Dondurmacı parasını almadın.
Bu gitti, bu da kakası. Buna, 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 buna. Ay aman, ay aman, bu tu tu tu. Tu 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 olmaz. Canı bitirdi bunu. Ay ay. Evet. Tamam.